Şehitkamil Belediyesi'nin kadınlara yönelik hayata geçirdiği el beceri kursları başarılı bir biçimde devam ediyor. Çeyizlik, nakış ve benzeri işleri öğrenen kadınlar bir taraftan çocukları için çeyiz hazırlarken diğer taraftan da yapmış oldukları ürünleri satarak aile bütçesine katkıda bulunuyor.
Ben geçen yıl da buraya geldim. Çok memnun kaldım hem hocamızın ilgisinden hem yaptığımız ürünlerden. Bu yılda tekrar vaktimi böyle değerlendirmek istiyorum. Buraya geliyorum, el işi yapıyorum, pike diktim mesela, masa örtüsü falan yaptım. Hem kendi evime hem de kızlarıma hatıra olsun istiyorum. Bu tarz işler yapıyoruz burada. Arkadaşlıklar ediniyoruz, dostluklar ediniyoruz. Yani hem moral olarak da bizim için iyi. Yani herkese gelmelerini tavsiye ediyorum. Ortamımız çok güzel. Yani genelde ev hanımları da var, çalışan bayanlar da var. Yani yarım günü değerlendirmek isteyen. Okula gönderip gelen de var hani çocuklarını. Çok güzel arkadaşlıklar edindik. Gezilerimiz oluyor bizim burada. Hani bir şeyler yapıp getiriyoruz, birlikte paylaşıyoruz. Sorunlarımızı arkadaşlarımızla paylaşabiliyoruz. Yani dostluğumuz çok güzel burada. Ve bu imkanı bize sağladığı için Rıdvan Fadıloğlu'na çok çok teşekkür ediyorum. Yani her şey için teşekkürler.
Birkaç senedir geliyorum. Hem bir şeyler öğreniyorum, hem çocuklarıma yapıyorum, hem zamanımı değerlendiriyorum. Çok zevk alıyorum. Çok güzel. Kaç senedir, 5-6 senedir görüştüğümüz arkadaşlar var. Çok güzel bir ortam var. Hocamı da çok seviyorum. Hocam için geliyorum daha çok buraya. Bu sene pike yaptım. Masa örtüsü yaptım. Neydi hocam bu? İşte iğne ardı yapıyorum.
Nasıl, zevkli mi yapmak?
Çok zevkli. Çok zevk alıyorum ben yaparken.
Kendi öğrencilerimiz, gelen öğrencilerimiz ev hanımları, kızlarına çeyiz yapmak isteyenler, zamanını değerlendirmek isteyen arkadaşlarımız burada. Sene boyunca çalışacağız beraber. El nakışı, makinede yapılan dantel işlemeleri, pike dikimi, ev hanımlarına uygun yapılabilecek bütün tekstil ürünlerinin burada dikiş işlemleri, dikim işlemleri yapılacak. Yani ev tekstiliyle ilgili yapabileceğimiz perdeden tutun nevresim, yorgan hepsi içinde olmakla beraber el nakışlarıyla beraber yapılacak bunların hepsi. Şu anda 40 tane kursiyerimiz var, 40 kişi. Bu eksilebiliyor da sene içerisinde artabiliyor da. Ama genelde artıyor, eksilenimiz olmuyor. Yıl sonunda sergilerimiz oluyor. Hem kendi binamızın içinde sergimiz, hem Şehitkamil Belediyesi'nin hazırlamış olduğu kongre merkezindeki sergilerimiz oluyor. Bütün halkımız çok ilgi görüyor. Yani bu sergilere hanımlar çok ilgi görüyorlar. Sipariş çalışmak isteyen hanımlarımız var. Onlara da yardımcı oluyoruz. Buradaki hanımlar evlerine de götürüp çeyizlik de yapabiliyorlar. Ama sipariş çalışan hanımlarımız da var. Onlara da yardımcı oluyoruz. Evli ekonomisine tabii ki katkılar oluyor.
Verip diktiren de kar ediyor, dikip para kazanan da kar ediyor. Her ikisinde de ekonomiye katkıda bulunuyorlar hanımlar. Eskilerini getirip değerlendiren hanımlarımız var. Eski kız çeyizlerini, kendi çeyizlerini kızlarına dönüştürenler var. Onlarda da mesela ekonomiye bir katkıdır geri dönüşüm olarak. O da güzel şeyler yapılıyor onlarda da. Yani ev hanımlarına yönelik belediyemiz açmış olduğu güzel kurslardan birisidir burası da. Yok.
Gerçekten muhteşem olmuş.
Evet.
Şu dolabı çizeyim de onu daha
Hemen yap. Kumaşın var mıydı? Vardı. Evet.